Evet, hafta sonu Efe ile top oynuyoruz. Ama bana atmadın. <laughs> Ben orada mıyım? Kapamadım topu. Kapacağım. <laughs> Efe tuttu. Babasıyla paslaşıyor. Sıra bende. Bana vermiyorsun Efe. Tamam, hadi babayla oynayın. Olur mu? Bekliyorum. Efe nereye attın ya? Nasıl atıyorsun? Yavaş. Düşüyordun.
Kendi kendine
Yakala topumuzu. Getir topumuzu. Yavaş. Hadi git yakala yakala yakala. Ben de alabilir miyim? Ben de alabilir miyim? Hadi ben burada durayım, bana da at bir tane. Hadi gol yap. Yapamadın gol. Gel. Gel tuttum gel. Gel. Babaya pas at. Babaya pas at. Ben vurdum. <laughs> Efe top oynamayı çok seviyor. Ama beni beklemiyor. Bana da atar mısın? Anneciğim bana da at. Buradan bekleyeyim. Bekliyorum, at. Hop. Ya ben orada mıyım ama? Ben orada mıyım ama? İşte baba yakaladı. Hayır, yakalayamadı. Nereye gidiyorsun? Bakayım. Bir,
İki,
iki, üç, dört, beş, altı,
dört, beş, altı, yirmi, yedi, sekiz, on,
yedi, evet, dokuz,
dokuz,
on.
on.
Bravo, hepsini bildin.
Öyle oradan da yapacağım.
Bravo, hepsini doğru bildin, biliyor musun?
Orada da var ama da.
Hı.
Altı Yedi.
Aferin oğluma.
Yedi.
yedi doğru.
Beş ve dokuz.
beş ve altı. Evet, tersten olduğu için sana göre dokuz oldu. Ama benden bakınca altı. dört.
Dört. İki ve bir. Üç.
iki ve üç. Bravo ya.
Bir.
Bravo Efe.
Burada
Bravo.
Bir.
bir.
İki ve üç.
iki ve üç.
Üç.
dört.
Dört. Beş ve altı.
beş ve altı.
Yedi.
yedi.
Sekiz ve dokuz.
sekiz ve dokuz.
Yaşasın.
Ve bu on.
On.
Bravo sana ya.
Bir.
Bravo. bir, sıfır. Yan yana olunca on. Hadi gel bakalım başka neler var. Burada da bir şeyler var.
Ve oradan farklı gibi.
Efendim? Nasıl bildin sayıların hepsini sen ya? Nasıl öğrendin?
Burada var bir tane.
Burada da sayılar var. Nasıl öğrendin sen bu sayıları ya? Bravo. Zıpla bakalım.
Bir. İki ve üç. Dört.
Aferin sana ya.
Dört. Beş ve altı.
<laughs> beş ve altı, yedi,
Yedi. Dokuz ve yirmi.
dokuz ve sekiz, on. Nerede on?
On. On ve bir.
on. Bravo.
On bir.
Bana bay bay yap.
Bye bye.
Beni takip edin de. Bana abone olun de.
Ben abone oldum.
Yeni videolarım geliyor de.
Yine odunlarım geliyor.
Bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay.